Merhabalar arkadaşlar. Bugün tavşanlarımız için yem karışımı yapacağız. Bütün besin değerlerini alabileceği güzel bir karışım olacak. Şimdi sizlere onu göstereceğim. İlk olarak ana madde kuzu besi yemi var. Bakın. Şu gördüğünüz kuzu besi yemi. Yemcilerde isteyebilirsiniz. Kuzu besi yeminden sonra şu karışık güvercin yemi, standart güvercinlere verilen yem. Bir miktar bundan. Daha sonra gördüğünüz şu arpa ezmesidir. Bundan ekleyeceğiz. Evet, arpa ezmesini de ekledik. Burada da buğdayımız var. Buğdayı da ekleyeceğiz. Daha sonra neyimiz var? Mısırımız var. Nerede mısır? Evet, bakın böyle tane mısırımız var. Onu ekleyeceğiz. Burada yulaf var. Az yulaf ekleyeceğiz. Burada darı var. Biraz da darı ekleyeceğiz. Hepsini karıştıracağız. Evet, şimdi bütün bakliyatlarımızı koyduk içine. Bu şekilde bakın her çeşit var. İlk olarak kuzu besi yemi, arpa ezmesi, karışık güvercin yemi. Ondan sonra darı var, yulaf var, buğday var, tane mısır var. Her şey mevcut. Bu karışım tavşanlarımızın müthiş derecede gıda gereksinimi karşılayacak bir karışım. Hepsi de uygun fiyatlı zaten bunların. Hemen hemen ortalama kilo başı 2,5 lira. Her yerde tabi değişiklik gösterir. Bir tek şu güvercin yemi herhalde 4 lira civarı kilosu. Bu da kendi içinde bayağı bir karışım. Çok çeşit var bunda da. Bakın bir sürü şey var. Bir sürü tohum var. Bu da böyle bir şey. Şimdi bunu güzelce karıştırdık. Tavşanlarımıza veriyoruz. Bütün besin ihtiyaçlarını buradan karşılıyorlar. Bakın böyle. 10 numara bir yem rasyonu oldu bu. Onun yanı sıra bir de şey veriyoruz. Kuru yonca otu veriyoruz. Başka da bir şeye gerek kalmıyor tavşan beslerken bakın. Süper bir karışım oldu. Bunu da afiyetle tüketiyorlar. Evet arkadaşlar. Tavşan yemi en güzel bu şekilde olur. Tabi elinizde yoksa yani bunların hepsi de olmayabilir. Bir iki çeşidi de olur. Ama kesinlikle sade buğday vermeyin devamlı. Hayvanlarda şişkinlik yapıyor.
Birkaç şey karıştırıp da verin. Özellikle kuzu besi yemi başta olması lazım. Yani sade verirken de kuzu besi yemi veriyordum. Bakın şu palet olanlar. Bu kuzu besi yemi. Bu şekilde bir rasyon hazırlayabilirsiniz. Herkese iyi günler.